Bugün Mesnevi Şerhi'nin ikinci cildinin sonundayız. İkinci cildinin sonuna vardık. Bugün ikinci cildi bitiyor inşallah. Mesnevi Şerhi'nin üçüncü cildine geçeceğiz. İkinci cildi hele bir tamam olsun bugün bakalım. Bakalım aşıklara neler söyleyecek Mesnevi. Mesnevi, Mevlana, Celaleddin Rumi. O Hazret bakalım bizlere neler söyleyecek bugün. Kimlerin hayatlarına dokunacak bakalım. Kimlerin eksikleri tamam olacak.